Ada. Ha, slot basanlar var. Topla topla. Gel gel. Ha Z taraftan içini.
Hop border tek.
Ben topluyorum. Sıkıntı yok Z taraf.
Dur bir daha tek.
Çektiğim Z taraf sıkıntı yok. Kafana kör atacağım.
Bastım on K.
Kör attım. Pembe tozu bas. Kafana yetmiş vur vur. Hemen püskür sonra.
Ve sonra kür.
Hemen Z tarafına kanka.
Ole tek.
Arkadaşlar.
Dolu Saddam Hüseyin.
Gate açacağım az. Açtım geç. Pembe tozlu bas. yetmişlerle tepeye doğru hazır. Yürü. Sollu vur vur. altmışta vur. Sola doğru. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar burada? Z T Z tara. Geriye doğru çık. Yürü. Düz yürü. Düz yürü. Dön soldan pembe tozu bas. Hemen püskür. Hemen Z tarafına kanka. Dön sağına gel. altmışlarla kafana vurur sağla. Hemen kırk beşte at sağa kafana. Yok sağdan sağ tarayarak yürüyor kırk beşten sonra. Yürü. Tekle onu tekle. Koş pembe tozlu bas. yetmişlerle hazır. Vur. Çiftle. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Geri gel kanka. Dön koş yürü. Yürü. Dersine koş. Bas yetmişlerle. Night Badger'ın kafasına yetmiş. Ananı sikeyim kırk beşte at. Irk var. Hemen geri gel. Durma arkana okçular. Dağılmak serbest. Yok oğlum bunlar da soğuk vuruyor ya kanka. Adam var oğlum karşınızda. Gelip vursanız amına koyayım ya. Vallahi soru çok garip ya. Bedava V P lazım bunlara. Hemen soluna koş. Pembe tozu bas. yetmişlerle hazır. İlerisine vur çiftle. Hemen ikiye atma koş yürü. Sağlı ileri. Girişe doğru koş. En sağına yetmiş vur vur. altmışta vur sağına doğru. Hemen sağına püskür. Hemen Z tara içini. İçini Z tara. Kör attım bizim girişe doğru çık. Bekle. Bekle bu içinde. Mobun içinde bekle. Nova atmaya gideceğiz. Salvador'un kafasında. Dandik tozlu bas. Koşacağız. Koş yetmişlerle hazır. Şimdi. Hemen geri gel yetmişten sonra. En sağda birli hazır. Bekle. Bekle. Sollu koş. altmışlarla Pers'in kafasına altmışlarla hazır. Vur vur. Hemen geri gel. Doğru doğru. Sağ altına koş. Sağ altına koş. Benle yürü. Şöyle bekliyorum. Koş yürü şimdi sağına pembe tozlu bas yetmişlerle. Birin kafasına doğru yetmişlerle hazır. altmışta vursana ileri. altmış vur çık. Çık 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 yapacak yok. Güzel ok arkana püskürme püskür. Soldaki tor hazır. Birli. Hemen sağ tepeye çık yürü. Şimdi tozu bas. altmışlarla hazır. Vur. kırk beş at. Hemen sağ tepeye koş yetmiş. Sol arkaya döndüreceğim. Çaktırma ileri koş. Dön şimdi sol arkaya okçuları yetmişlerle hazır. Vur vur. Hemen solda çık benimle bahçeye doğru. Ah be. Dön gel sağ arkan geliyor. Dön sağ arkana. kırk beşlerle hazır. Vur vur. Hemen koş sağ dibe yetmişlerle hazır. Yürü birin kafasına vur vur. altmışta vur. Hemen kırk beşine kadar at. Hemen bir ilerisine koş. Arkan geliyor koş. Tepeye doğru gelsene. Koş. Gate açacağım ortaya koş. yetmişim var mı? Açtım. Geç yetmişlerle. Dandik tozlu bas yetmiş. Vur çiftle sola. Hemen ikiye atma koş. Sağına yetmişlerle hazır. Sağına. Hemen soluna dön altmışlarla. Persini kafaya altmış vur vur. Hemen Z T kal.
Gel. Hemen sağ altına koş stafla. Vera. Hemen önüne koş okçulara, pembe tozu bas yetmiş. Vur vur. kırk beş at önüne. Hemen ilerisine koş altmışlarla hazır. Benle altına koş. Sağ alttan koş. Bekle bekle bekle. Koş yürü şimdi önüne dandik tozlu bas. yetmişlerle sollu. Vur şimdi. kırk beşte atar mısın? En soluna geri gel. Dön soluna şimdi sol vidasının üzerine altmış. Vur vur. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Gengar çok öndesin. Durma. Döndüreceğim. Devam, devam et benimle. Dön şimdi sağ altına koş. Buradan. Hain oç gibi. Pembe tozlu bas. Koş yürü. yetmişlerle hazır. Vur çiftle. yetmiş vur. Oh. Çok güzel V S atıyorsunuz. Gel benimle. Var. Hemen topla Rose. Rose topla, çabuk topla. Arkam vicdansız geliyor. Çaktırma. Dön arkana. Bizim girişe pembe tozu bas yetmiş. Vur vur bizim girişe. altmış da vur bizim girişe. Aynen kanka. Koş yürü. Bir partisi gitti koş. Gel soluna doğru. Pembe tozu bas. Yürü magelere doğru. Sağda yetmişlerle hazır. Vur çiftle. Hemen soluna koş. Yürü sollu koş. Koş yürü. Koş yürü benimle. Sağdaki magelere koş. Dandik tozu bas yürü. Bırak sol arkana dön. Bırak sol kaptığın üzerine dön. Kaptığın üzerine gel. yetmişlerle hazır. Vur vur. altmış da vur ileri. Hemen koş yürü. Bekle. Sol alta koş. Koş. Pembe tozu bas. Buradan sağına çık yürü yetmişlerle koş. Duvar dibine vur yetmiş. Çiftle. Çift yetmiş vur önüne. Hemen geri gel çift yetmişten sonra. En sağına da geliyor. En sağına dön. Momun kafasına. Birin kafasına altmışlarla. Bak koş. Anarşistin kafasına altmışlarla vur vur. Hemen bizim sona doğru çık. Tepeye doğru çık. Saflayarak tepeye doğru çık. Saflayarak tepeye doğru çık. Hemen sol altına gel. Dead Combo'nun üzerine koş. Birin üzerine yetmişlerle koş. Pembe tozu bas yetmiş sağlı. Vur. Hemen sol altına koş buna. Sonra sol altına koş. Hepsi K S. Arkaya dön. Dara doğru koş. Dara doğru koş. Dara doğru koş. Dandik tozu bas yetmişlerle koş koş koş. İyice koş. İyice koş. yetmişlerle uzat. Vur çiftle. Hemen koş yürü bir daha altmışlarla koş hazır. Koş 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 altmışlarla hazır koş. Sol koş yürü. Soldan açıl. Dön yetmiş vur vur. Tek atmanız lazım. kırk beş at. İşte bu. İleri koş, ileri koş. Yanıma, yanıma gel. Hadi olsun. Z tara içini, içini Z tara. Bak öleceksin orada. Şimdi kal. Altına koş. Dandik tozu bas altmış vur vur. kırk beş at. Hemen yetmişlerle vuracağız sonra. Koş yürü yetmişlerle sol altına pembe tozu bas. Koş yürü yetmişlerle hazır. Vur vur. Hemen kırk beş at bir daha. Hemen Z T kal. Şimdi sağlı koş. Pembe tozu bas. yetmişlerle koş. Vurup çiftleyeceğiz yetmiş. Vur çiftle. yetmiş vur önüne. Soluna altmışlarla hazır. Vurur soluna altmış. Hemen soluna püskür. Hemen Z tarayarak dağıl. Kal. F R at. Pembe tozu bas. Koş yürü yetmişlerle hazır. Vur şimdi. Hemen altmışta çevir. Dön gel moba vur. Görünmez atsana kanka. Buraya da atma dur. Vuralım bari.
Tamam bekle, yetmişini aç oraya. Vur şimdi. Pembe tozunu da bas, altmış da vur. Kal şimdi. Sol duvar dibine çaktırma. Mobu kes. Sol duvar dibine vuracağız. Pembe tozlu bas yetmiş. Sol duvar dibine vur vur. altmış da vur. Bekle burada. Arkan geliyor mele. Çaktırma. Geriye doğru çıksana kanka. Moba vur, geri gel. Geri gel. Dön pembe tozu bas yetmiş. Vur vur. altmış da vursana. altmış da vur. kırk beş de at. Sen at. Sen at. Sen moba vur. Belanızı versin. Beş magi öldüğünüz zaman. Hemen soldaki D B'sini birliği hazır. Gel çök sola. Hemen arkana püskürmeyi aç. Püskür. Vur yetmiş kafana. Aynen abi. Oyun bitti. Sen püskürme yetmiş atana kadar oyun bitti abi. Aynen. Dön gel. Vur vur. Hemen altmış da vur oraya. Hemen sağına geri gel. Benle gel. Aldım üçü. Önüne gelecekler. Sağ tarafa doğru. O bizim tona yetmişlerle vur vur. Hemen altmışla vur önüne sağla. Hemen sağına püskürsene. Geriye doğru çık. Geriye doğru çık. Staplayarak çık. Staplayarak çık. Staplayarak. Hepsini hazır. Birli. Tekle. Hemen geriye doğru çık. Arkana yetmişlerle. Durma geri gel. Dandik tozu bas. Ben poineyi aldım. Durma. Onun sikeyim. Şuraya bak. Durma. Arkana yetmiş olduğun yerde kal. Vur şimdi. Çiftle geri gel. Hemen yetmişlerle bir daha vuracağız. Sollu yetmişlerle. Dön hazır. Sol Pikachu'nun kapıda yetmiş. Vur vur. Hemen geriye doğru çık bir daha. Hemen arkana püskürmeni aç. Püskür. Dağıl kanka kafana. Ya şuraya bak. Diğer tarafta da Weapon Craft geliyor. Oğlum siz mal mısınız lan amına koyayım?